Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıfırdan Silkroad Online Türkiye'ye başlıyorum. Neden Silkroad TR diye sorarsanız, abi yeni sunucular birleştirilmiş Karya sunucusunda. 3 sunucu beraber tek sunucu haline gelmiş. Bu sunucuda abi insan kalabalığı çok fazla. Şöyle gidip göstereyim. İşte neden İSRO'nun yeni serverına başlamadınız diye sorarsanız abi ekonomik açıdan Silk orada çok pahalı. Zaten çok da bir şey almayacağım. Sadece bir tane premium aldım. Sadece bununla Gold'da elden emekli olacak abi. Video emekli bir oyun geçecek bizim için. İşte bir de bu coin mantığını sevmiyorum. Yerden orada coin toplanıyormuş. Abi ben buram buram emek, Allah dondu bile, bak dondu bile. Buram buram emek seviyorum abi böyle. O çileyi yaşayalım, çekelim o çileyi. Ulan bilgisayarım da kötü değil. Abi Jangan'a baksanıza. Dur şöyle bir... Ne veriyor oyun başlangıcında? Beginner Scroll of Movement. O çok iyi. Oh. Abi pot olayı çok iyi oldu bu arada. Potları şöyle koyayım. O bura bile bu kadar kalabalık. Sadece premium aldım arkadaşlar. Başka bir şey almadım. Yani oyunu ben sizin kadar iyi bilmiyorum. Açık ve net söyleyeyim şimdiden. Eskiden oynuyordum. Bayılıyordum abi. Eskiden çok zevkliydi. Ya. Benim ortaokul zamanlarında falan bayılırdım. İnternet kafede abiler falan oynardı. Benim de o zamanlar bir tane SS Nuker çarım vardı. Çok güzel zamanlardı abi. Ben de Çin başlamak istedim oyuna. Europe başlamak istemedim, Avrupa. Abi Europe'da hatırladığım kadarıyla pot süresi var. Ben o pot süresi olayını beceremezdim. Ölürdüm diye düşündüm. Bir de Çin Nuker hoşuma gidiyor abi. Spear Nuker. Hem solo oynamak için ideal gibi Çin çarlar gibi düşündüm. Pot süresi olmadığı için. Karakterin tipi ise abi bu karakterin tipi çok güzel ya. O eskiden oynadığım zamanki çarım da buydu. Tipi çok hoş abi. Çok yakışıyor. Şu Spear'a tutuşuna bak abi, şöyle popo az yana çıkık gibi duruyor ya. Bayılıyorum bu duruşa ya. Abi, bir tane de bot satın aldım. PH bot. Botu da çok iyi bilmiyorum. TRSRO ilk çıktığı zaman oynamıştım. İşte sonra Warrior açmıştım orada, sonra ara verdim abi. Üniversite biraz zor gidiyordu. Oyun moyun orayla burayla ilgilen falan zor gidiyordu. Ben de ara vermek zorunda kaldım. Şimdi sıfırdan Nuker abi. İnşallah uzun soluklu bir seri olur. Şuradan General Son Yeon'dan şöyle bir canavar sürüsü görevini alalım.
Q açıyor. Aynen quest. Oyunu Türkçe açtım. Türkçe olsun. TR Sro'ya başlıyoruz. Türkçe olsun <laughs> dedim. Aa durun şöyle premiumumuzu da kullanalım abi. Tek aldığımız şey bastık. Hayırlı uğurlu olsun. Harbi hayırlı uğurlu olsun premiumumuz. Abi manyak yok. Alo. Şaka mı bu? Ha. Şöyle ilk manyakımızı keselim. Manyak. Oba. Abi yerden goldları toplayacağım. Gold önemli. Uf, 54 critical ilk level'ımızı da aldık. Çok güzel, 2 olduk bile. Şöyle intimizi verelim, full int. Gold at, bol bol gold at bize ama. Şöyle ben bir kasayım burada bir. Bir de kaydı kontrol edeyim. Arkada oyun seslerini de açık bırakacağım seri boyunca hep. Oynadığım süre boyunca sesleri açık bırakmayı istiyorum. Hoşuma gidiyor. Bir bakayım sesle benim sesim nasıl geliyor. Biraz oyun sesi fazla olabilir gibi düşünüyorum. Bir kontrol edeyim. Hep sizin de izlerken keyfinizi bozmayacak derecede olsun. Umarım benim sesim de iyi geliyordur, patlamıyordur. Abi derken 3 olduk. Derken 3 olduk. Hayırlı olsun. Abi geldim. Oyun beni karakollara gönderdi. Şuraya gönderdi bir manyak mağlup ettikten sonra. Sanırım görevler böyle buradan ilerleyecek hep. Görevleri alalım. Görevlerle ilerlemeyi düşünüyorum. Umarım görevler coin veriyordur abi bize. Gold veriyordur. XP, SP. Abi SP'ye ihtiyacımız yok. Gap de yapmayı düşünmüyorum eskisi gibi. Zaten 100.000 SP ile başlatıyor abi. Daha ne isteyelim? Şöyle skill'lere de vereyim. Hercules buradan. Bunların birine verince hepsine sayıyordu diye. Job'umu da açtım abi oyun başı yanlışlıkla girerken. Neymiş bu diye bakayım dedim. TF seçtim. Zaten TF olmak istiyordum. <laughs> TF iyi abi. Şimdi görevlerimiz neymiş? Old Weasley mağlubet, Small Big Eyed Ghost, Demon Eyeball topla, Weasley Blood topla. Bunlar aynı Big Eyed'dan düşüyor değil mi? Tamam, çok güzel. Bunları keselim abi. Abi şu mızrağı tutuşuna bak. Spear'ı tutuşu çok iyi değil mi ya, koşması falan. Abi parada biraz sıkıntı çekeceğiz. Bir de petimiz de yok. Pet de almadım. Oyun içi almak istiyorum peti de. Coin'imizi kasıp gold'umuzu topladığımız altınlarla beraber abi onu da alırız ya. Umarım piyasa iyidir oyunda. Seri dönüyordur ticaret.
Yani kervan götüreceğiz daha abi. Kervandan iyi para kasmayı düşünüyorum. Bence kervan para ediyordur diye düşünüyorum. Her bölümde belli bir level amacımız olur veya bir item alma amacımız olur. Ona göre ilerleriz diye düşünüyorum. Çünkü level almak da belli bir yerden sonra zorlaşacak abi şimdi. Ya tak diye bir anda da yani oyun bize 50 level yapmayacak. 100 level olamayacağız hızlıca. Günde bir level alamayacağız. Belki gelecek günde 3 4 günde 5 günde bir level alacağız abi. Bilemiyorum oyunun XP rate'inde. Bu bitti. Weasley'ler neredeymiş? O da şu aşağıda bir yerdedir düşünüyorum. Evet, onu da gidelim ve toplayayım abi. Sonra veririm hepsini ya topluca. Kayda girerim ben karakolun oradayken yine. Aa, koşarken aklıma geldi. Lan. Şuna tıkladım bir. Neymiş bu ünlem diye. Biz akademiye girelim abi. Mezuna 5M diyor mesela. Daha fazla para vereni var mı? Para lazım bize zaten. Mezuna 5M, mezuna 6M, mezuna 5M. Abi niye giremiyorum? L miydi onunki? SA. Abi BM için şunu deneyelim ya. Şuna abi niye giremiyorum? Allah Allah. Aha, bunu gönderdi. Al beni lan mezuna 5M. 5M'imi <laughs> istiyorum abi. Ya alır mısınız içeri bizi ya? Abi yazayım şunlara. Abi 5M de güzel para şimdi ya. Yeni başladık bir de. Hem adamlara katkı hem bizim cebe katkı abi. Kasaya para lazım. Umarım şeyler filan ucuzdur. Soslar moslar vardır.
Sun Man Moon. Ucuzdur inşallah Spear'lar abi ya. Normalde projektör set giymeyi düşünüyordum. Çünkü garment biraz defans olarak düşük oluyor ya. Ölürüz diye belki düşündüm. Ama abi Garment'in de ben şeyleri bayılıyorum ya. O setlerine bayılıyorum Garment'in kıyafetlerine. Çok güzel ya. Bir tane de hedefimiz olur abi. Üf. Dress alırız bir tane de. Ben bu çara en çok tipe Arabian pembe vardı. Ona bayılıyorum. Belki ona bir hedef koyar onu alırız abi. Kaç emdir bilmiyorum da. Şuna bak abi. Artı 7 11 degree spear. Almıyorlar abi. Neyse burada çok tuttum sizi, kusura bakmayın. Ben geçeyim göreve en iyisi. 5M gitti artık. Abi şöyle açalım. Skill'lerimiz 5 level'da açılıyordu. El yakma ilk aşama olarak Colt kullanalım abi bence ya. Colt iyidir. Çünkü en azından adamları dondurursak bize vuramazlar. Şuradan atağı da koyayım hala. Of 179. Atak hangisiydi lan? Otomatik saldırı. Ha. Şöyle slotun biraz daha çok olduğu yerlere kayalım. Aha şampiyon. Tek atar mıyız? Gel buraya. Gel buraya. 151. Abi baksana. Bir at. Bir tane vurabiliyor. İkinciyi çıkarmıyor da drop atmıyor ama ya. Neyse ben görevlerde devamım abi. Geleceğim karakolda ne yapacağız? 8 level olalım bir şey alacağız. 2-2.5K yaparsak bir set alırız da item atmıyor. Görevler bitti. Şu karakola doğru koşuyorum. 30 level olsak da bir nuke indirsek ya. En çok onu istiyorum şu an. 30 level olup nuke indirmek. Ha şunu açmayacağım şimdilik. Neydi? Büyü savunma veriyor. Şu anlık gerek yok. Bunların çoğu fiziksel vuruyor. Hopay. İyi güzel XP veriyor yine. Bir tane daha kabul edelim. Ölmeyen canavarları kabul edelim. Abi şu taş köpekler vardı ya, aslanlar. Köpek diyorum. Çok iyiydi onların tipi ya. Bayılırdım. Orada çok yatardım eskiden. Yine yatmam inşallah artık. Ölmek istemiyorum onlara bu sefer. Güçlü şekilde karşılarına geldim. Tombstone aynen bak bu dönenler. Tombstone da onlardı. Mezarlık mıydı yoksa bu?
Veririz. Jangan'a döndüğümüz zaman veririz. Ama item alamadık daha hiç. Vigor aldık bir tane. Ezik Vigor. Water Ghost, Thump Ghost, Broken Ghost. Tamam, bunları yapalım abi. Abi yolda koşarken skinlere, dreslere bakıyordum. Uf, bu da çok güzel oldu ama ya. Mouse'umun ucu bozuk. Ama uf, bu da bayağı iyi oldu. Neymiş bunun ismi? Countess. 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 <laughs> Countess dress de iyi de abi ama şunun nerede? Abi bu da güzel de buna yakışmıyor. Bu Wizard'a çok yakışıyor ya. Nerede ya benim pembiş Arabiyanım? Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon sesi geliyor. İşte bu. İşte bu abi. Bilmiyorum, tam bir nuker ya. Tipiyle de çok uygun benim. Gaca'nın tipi de çok iyi. Onu alacağım. Seni alacağım. Oo, Zerk'imiz geldi. Burada bir Zerk şov patlar. Aha, öldüremedik tek. Yerdekileri sonra toplayacağım. Bayağı verimli bir zerk kullanımı oldu diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Potu aldım yanlışlıkla da neyse. NPC'ye satacak bir şey verelim abi. Ne olur oyun ya. Ulan NPC'ye item satmak istiyorum. Bu kadar zor oğlum. Sanki oyunun seslerini de biraz fazla kıstım gibi de emin de değilim. Neyse, bu video kontrol ederim yine o sesleri. Diğer videoda sesleri daha iyi şekilde gelirim ya.
8 level'da acaba skill'imiz açılıyor mu? Oo, buff'lar geldi. Şu anlık buna gerek yok. Shield takmayacağım. Şöyle bakalım abi. Ben susar çar gösterir. Hadi kızım. Bunların animasyonu değişmiş bu arada. Bunlar böyle değildi. Bir de size şey soracağım arkadaşlar. Sizce videoyu editlerken aralara küçük mimler koyayım mı sizce? Yani siz oyunu mu izlemek istersiniz böyle, yoksa aradaki mimler de hoşunuza gider mi görmek? Araba aldım yanlışlıkla bu arada. <laughs> Onu da size sorayım dedim be. Bu bitti herhalde ya. Water Ghost kölesi neymiş ya? Ha, bu taraftaymış kölelerde. İşte isterseniz araya video editlerken mimleri de koyabilirim. Bir de bu oyunun en iyi kısmı şu an videoyu, oyunun pardon. <laughs> Ne derler ona? Bot abi. Bot programı çok iyi Silkroad'ın. Ya senin yerine her şeyi yapıyor. Ya menajer falan da varmış PH Bot'ta. Menajer falan giriyormuş kendisi kendiliğine falan bir şeyler, garip gurbidik şeyleri var menajerin abi. PH Bot bayağı detaylı sanırım. 9 level olduk bile abi bu videoda. Ama şu da var işte. Premium Plus'ın şeyi var ya, ne derler ona? El açık ya, el açık diyeyim ona, ne diyorsunuz tam bilmiyorum da. El açık olduğu için de olabilir o. Fazla XP alıyoruz çünkü el açıkken iki katı neredeyse. Belki tam iki katıdır ya. Uf abi, buram buram zevk alıyorum şu an oyundan, bir şey diyeyim mi ya? Bu kadar zevk aldığım bir Scroll zamanı çok eskiden de. Aşırı keyif veriyor şu an. Yani ben bu kervanı falan götürürken daha çok eğlenirim gibi ya. Aha, manamız bitti.
Ama item alamadık hiç. Biraz o sıkıntımız büyük abi. Hiç item alamadık. 3K para kasmışız. Görevimiz de bitti. Karakola gideyim ben be. Abi görevi vermeden önce bir town'a girelim. Şajangan'a girelim dedim be. Ha burada hangi skill'leri açıyorduk bilmiyorum da. Uf, aklıma mızrak fırlatma geldi abi. Çok iyi skill'di ya. Ulan bir de iki tane mızrak fırlatma oluyordu. Uf, adamın götürdüğü kervana bak. Buradan bir daha bakalım abi. Ah, cevap vermiş. Kankam akademi giremiyorum seni. Ay, ustam senin akademiye... Bu Ahmet kimdi? Bu kısımları da böyle geçip yenile yapınca geliyormuş abi bu arada. Haberiniz olsun. Bu kırık yeme de giremiyorum. O da almıyor. Niyeyse abi. Neyi var bunların anlayamadım ya. Ahmet'im düşme Ahmet'im. Şöyle gidek alayım. Abi şu akademideki parayı da almak istiyorum ya. Çünkü cidden parada bir sıkıntımız olacak ya bayağı. Usta akademi mezununa gold veriyor musun acaba? Şunu satalım. Bunlar görev zaten. Şimdi koruyucu kıyafet. Bu 13 level diyor. Bu 11. Bu 8. Ben kadına bakmam lazımdı. 1.200 diyor abi buna da ya.
Buna 1.5K diyor. Çok pahalı değil mi ya? Neyse bunları sonra alalım abi. Şu potları bırakalım depomuza. Yok vermiyorum, isteyen girer. Çok garipler abi. Adamlar oyun sonuna gelmiş, isteyen girer diyorlar. Bunları nasıl altla bırakıyormuşuz? Depoyu altla atıyoruz. Haklı. Bir şey de diyemiyorum. Şunları da bırakayım. Bunlarla işim yok. Bu buraya. Bunlar böyle gelsin. Şu vigoru buraya koyayım. Şehirde teslim edeceğimiz görevler var. Onları da teslim edelim. Bu demirciye. Uzaktan anlıyorum hemen. <laughs> Bunu verdik. Demonay. Ta nereymiş? Mücevher, tamam. Aa, mücevherci bu şey değil mi? Envanter sayfa genişletme görevi vardı bunda herhalde. Level'ımız gelmiş midir sayfa için ki? Geldiyse sayfa görevimizi de alalım abi. Aha, direkt al, direkt al. Ne keseceğiz? Manyaklar Jangan çevresinde 10 tane diyor. Çok güzel oldu. Tamam. <laughs> Yalvarırım para lazım. Lütfen yardımcı. Oy kurt abi, ben bunu nasıl unuttum? Bakayım bir şuraya gelip. Aral sat. Üf, bir Grey Wolf Dog alalım abi. Bir Wolf Dog'umuz olsun ya. Birem. Alamıyorum. 5 birem istiyor. Alamıyoruz. Fakiriz şu an. Ama ilk bunu alacağım. Yanımıza bir yoldaş lazım. Kendi köpeğimin ismini koyacağım. Dali koyacağım alıp ismini. Kocaman heybetli kurdun ismini küçük toy poodle'ım yapacağım. <laughs> Abi bu videoluk sonuna gelelim. Şöyle. Bu videoluk sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Hoşunuza gitmiştir. Sıfırdan Silkroad Online TR'de artık devam edeceğim oyunuma.
Uzun zaman sonra oynuyorum Silkroad'ı. Sizin kadar iyi bilmiyorum. Bunun altına tekrar tekrar çiziyorum. Ya bir şeyi yanlış yaparsam lütfen tilt olmayın. Böyle yapsaydın diyebilirsiniz yorumda tabii. Bilmediğim için öğrenmek iyidir abi. Öğrenmeye açığım her zaman. Tabii ki de gireceğim. Öğrenmek için giriyorum. Ben de bilgili olayım. Belki 80 level'a gideriz. Belki 100, belki 110'a kadar kasarız. Bilmiyorum onu. Ya Allah kerim diye yola çıktık burada. Nukerimizle beraber yolculuk devam. Önümüzden de çok insan geçiyor. <laughs> Şöyle F12 moduna da alayım abi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları sık sık atmaya çalışacağım arayı çok uzun tutmadan. Belli bir süreden sonra videolar gecikebilir. Çünkü oyunda level almamız zor olacağı için FGV vardır oyunda sanırım. FGV mi oluyor ki onun ismi de? Bilmiyorum, bir taş açıyoruz giriyoruz ya. Oraya gireriz videolarda ara ara. LTB Parti LFG mi? LTB mi? Neydi ki onun ismi de? LTP. Ha, LTP Parti açarız gireriz. Siz de gelirsiniz, oyundan yazdığınız PM'leri cevaplamaya çalışırım. Sohbet ederiz. Güzel bir guild varsa sohbetli katılırım. Bu kadar. <laughs> Teşekkürler tekrardan. Bunun tekrar hatırlatayım. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz videonun öne çıkma amacından dolayı daha fazla insana erişir diye. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bölüm 1 bu kadardı.